Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve kiremit rengini kullanacağım. Kiremit rengi Lavin marka beş yüz kırk altı. Sarı da kırk bir numara ve markası Altın Başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki zincir. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir tane de sık iğne oluşturdum. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. iki zincir, bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim ve bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. Şimdi hemen buradaki çiçek gövdemizi oluşturalım. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. Bir defa doladım, iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturuyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan tığ battının üzerine yapıyorum. dört ile beşi de yanındaki tığ battı yuvasına. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim ve ilk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile zinciri birleştiriyorum. iki zincir ve doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine iki, iki şeklinde trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. altı tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı zincirin üzerine trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki zincir ve birleştiriyorum.
Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Burada çimen oluşturuyoruz. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki çiçek arası bu şekilde beş tane çimen oluşturmuşum. Daha sonra çiçek gövdesi, tekrar beş tane çimen yapıp tekrar çiçek gövdesi yapıyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve hemen ilmeğimi tutuyorum arkadaşlar. Trabzanın arkasından ipimi alarak milimin ucunda bu şekilde ilmeklerimi toplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da zincirin içerisinden alıyorum ve ipimi ilmeklerin içerisinden geçiriyorum bu şekilde. Gevşek bir şekilde düğümledim. İki defa doluyorum. Yine zincirin üzerine önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim ve iki zincirli mini kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. Tekrardan dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve ilmeklerimi geçiriyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. İki defa doluyorum. Ve önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Ve iki zincirli minik kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı ve birleştirdim. dört zincir, iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. iki zincir, birinci kirpik, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar zinciri sık iğne ile tutturuyorum ve bir tane de zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum. Modelimizi yapmış olduk. Şöyle hemen elimle de düzenleyeyim arkadaşlar.
Modelimiz bu şekilde. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model oldu. Sizler istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Renkli renkli ipler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben tek renkli tercih ettim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. İki çiçek arası bence gayet ideal oldu. Burada beş tane bıraktım. Siz eksik ya da fazla istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Modelim ütüsü arkadaşlar. Ütülendiğinde daha güzel duracaktır. Ayrıca bu yaptığım yani oya nokta hobim Instagram hesabımda fotoğraflar daha net görünüyor arkadaşlar. Kameradan söyleyemedim. Kamerada tam anlamıyla modellerim görünmüyor. Genelde bunu videolarımda söylüyorum. Hatta örnek mendilinizin kenarına yapıp elinizde görmenizi kesinlikle tavsiye ederim yaptığım modelleri. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.